Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle meyveler ve hayvanları öğreneceğiz. İngilizce kitabı şöyle göstereyim. Hadi diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu ne, hangi, en son soruyu zaten size. Bu hangi meyve mi sebze mi? Hadi söyleyin.
Meyve.
Meyve. Meyve ise F.
Meyve ise F mi?
Buraya F yazdım. Sence brokoli?
Sebze.
Evet, sebze. Buraya V yazıyoruz. Bu ne?
Meyve.
Meyve. Evet, F yazdık. Bu ne oluyor?
Sebze.
Sebze, V yazıyoruz. Bu ne oluyor? Meyve oluyor. Bu ne oluyor? Meyve <laughs> oluyor. Bu ne oluyor? Meyve oluyor. Bu ne oluyor? Meyve oluyor. Bu ne oluyor? Arkadaşlar sebze oluyor. Bu da ne oluyor? Sence meyve oluyor.
Hı hı.
Arkadaşlar bunlar ne oluyor? Sebze oluyor. Peki ya bu turp gibi turp mu?
Eylül nar, nar meyve kızım.
Nar meyve mi? Ay, nar meyve arkadaşlar. Turp mu ne? Turpsa işte. Bu da sebze.
Sebze değil.
Buraya böyle bir şey işaretledik.
Hı, İngilizcelerini söyleyebilir misin bildiklerini?
Lion, tiger, elephant.
Şunları.
Ha. Lion, tiger, elephant.
Mesela çileğin İngilizcesini biliyor musun?
Ha. Çileğin İngilizcesi strawberry. Yani çilek demek. Brokoli tam bilmiyorum. Watermelon, grape, limon, lemon, nar. Bunları unuttum.
Tamam.
Ne arayı? Tamam arkadaşlar. Buna geçelim. Buna mı geçsek? Yok ya.
Hı hı.
Arkadaşlar bunu yapmışız zaten. Şuraya geç. Şimdi bunların ismini size en son soruyu söylemeyeceğim tabii. Bak bu nesin? Ya arkadaşlar bu Hindi.
Karışık vermiş.
İngilizcesi evet karışık vermiş. Ne olabilir? Hatırlıyor musunuz?
Türkiye.
Ben bir kere demiştim.
Hı hı.
Arkadaşlar bizim ismimizi, Türkiye'mizi koymuşlar. Ne olacak? Türkiye olacak. Penguen, Penguin, Penguin, Penguin. Böyle yazılıyor. Haberiniz olsun. Şimdi bu ne oluyor? Parrot oluyor. Papağan böyle uçuyor. Papağan işte kuş mu parrot oluyor. Arkadaşlar bu parrot oluyor. Diğer sorumuza geçelim. Rooster. Rooster horoz oluyor. Horoz rooster oluyor.
Tavuk neydi?
Tavuk neydi?
Hen miydi?
Hen. Hen. Hen miydi? Hen. Hen. Hen arkadaşlar.
Tamam. Ördek.
Ördek neydi? Hatırlayanı sorayım.
Duck.
Dacık, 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 ducuk.
Hı hı.
Bu de tukan bu. Ne olacak? Hadi bakalım. Bu son soru. Size yorumlara yazın diyeceğim. Ama arkadaşlar videomuz bitti.
Yorumlara evet.
Yorumlara bu soruyu yazabilirsiniz.
Tukanı mı? Tukan İngilizcesi.
Tukanı yazabilirsiniz. Bu arada arkadan bakmak yok. Ben bakıyordum aslında ama bakmıyorum. Çünkü sizin yorumlara yazacaksınız ya. Arkadaşlar sorumu Yorumlarımı yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım derslerinizde başarılı olursunuz. O yüzden video falan çekiyorum. İngilizce kitabımı size göstererek videomuzu kapatalım. Arkadaşlar umarım kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsınız. 100.000 ya da 100.000 ay 100.000 abonem olsun istiyorum. 99 abone idare eder ama 100.000 de istiyorum. Hadi sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben zaten dersleri sizin için çalıştırıyorum. Bye bye.